Selamlar, Kripto Yasası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yüz x yapması beklenen coin inceleyeceğiz. Arkadaşlar üç ay önce bu kanalı açtık. Bu kanalda kripto para ile ilgili haberler, ek gelir yöntemleri, yeni çıkan coinler ve yükselmesi beklenen coinler hakkında video yapıyoruz. Bu konulara ilgi duyuyorsanız ve coin haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız bizi takip edebilirsiniz. Videoya geçmeden önce lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Popüler bir kripto kanalı olan Altcoin Buzz, abonelerine büyük bir potansiyeli bulunan ve yüz x yapması beklenen yeni coin olduğunu düşündüğü LUKSO yani L Y X E adlı bir projeyi paylaştı. Altcoin analistin neden yüz x pumplama şansına sahip olduğunu sağlam argümanlarıyla birlikte açıkladı. Arkadaşlar şimdi, e, bu analistin neden yüz x yapma, yapma argümanlarını size açıklayacağım. Kendiniz karar verin. LUKSO'ya genel bakış. LUKSO, E R C yirmi, E R C yedi yüz yirmi beş ve Web nokta üç G C'nin yaratıcısı tarafından oluşturulan bir P O W blockchain'dir. Kripto stratejisinin işaret ettiği gibi dijital moda, metaverse ve N F T'ler zaten oldukça büyük pazarlar ve odak noktası moda endüstrisi olan bu merkezi olmayan altyapı, Vogue magazine gibi endüstri ağır toplarının hali hazırda ilgisini çekti bile. LUKSO'nun ne olduğunu ve mevcut sistemde nasıl çalışabileceğini anlamak için dijital moda dünyasına bakmamız gerekiyor. Bu kavramı dijital giysiler, N F T'ler, kişileştirilmiş avatarlar ve çeşitli diğer ögeler oluşturuyor. Bunun yanı sıra yaşam tarzı tüketiciliği fikrinde de bir paradigma değişikliği yaşanıyor. Aynı zamanda dünyanın ilk tersine çevrilebilir I C O projesi olan LUKSO'nun terel tokeni LYXE'dir. LUKSO için Ethereum teminat olarak kullanılıyor ve sonuç olarak şu anda dolaşımda on beş milyon LYXE token bulunuyor. Trader'a göre ana ağ bu yılın dördüncü çeyreğinde yayına girdiğinde bu LYXE tokenleri L Y X'e dönüştürebilecek. Şubat iki bin yirmideki lansmanından bu yana LYXE, Şubat iki bin yirmideki sıfır nokta otuz beş A B D dolarlık fiyatından son zamanlarda yaşadığı tüm zamanların en büyük yüksek seviyesi olan otuz bir A B D dolarına yetmiş x'lik harika bir rally yaşadı. Yazım sırasında LUKSO token LYXE yirmi dört dolar seviyesinde işlem görüyor. Şimdi fiyat katalizörlerine bakalım. Kripto stratejisi LYXE'nin rallisine devam etmesi için bu fiyat katalizörü görevi görecek dört ana hususa dikkat çekiyor. Kimlik ve veri yönetişimi. Bu birincisi. Trader'a göre LUKSO'nun kendi kendine egemen, evrensel ve aktarılabilir bir kimlik sağlaması projenin en kritik yönünü oluşturuyor. LUKSO kullanıcılarının kimliklerini kanıtlamalarına ve zincirden çıktıklarında bilgileri yanlarında götürmelerine izin veriyor. İkincisi sanallaştırma.
Şimdi kripto stratejisine göre platformun sanallaştırma ile ilgili bu yönü sanal varlıklar ve hizmetler ve dijital ekosistem oluşturmayı içeriyor. Sonuç olarak LUKSO, fiziksel malları sanal ağlara erişmek için dijital ikiz teknolojisini kullanıyor. Bir diğeri varlığın tokenleştirilmesi. LUKSO'nun üçüncü avantajlı yönü varlıkların tokenleştirilmesidir. Bunun arkasındaki fikir dijital koleksiyon kavramına dayanmaktadır. Bir diğeri değer önerisi. LUKSO, geliştiricilerinin ve sanallaştırıcılarının dijital yaşam tarzlarını sergilemelerine ve tokenlaştırılmış topluluk oluşturmaya olanak tanır. Ve sanatçıların yaşam tarzlarını sergilemelerine ve tokenleştirilmiş topluluklar oluşturmalarına olanak tanır. Bu topluluklar sahip oldukları N F T'lerden, büyük markaların sınırlı sayıdaki ürünlerinden ve hatta çok değerli koleksiyonlarından oluşabilir. LUKSO bazı benzersiz N F T'lerin satışını başarıyla gerçekleştirdi. Bunların sonuncusu Lambada Diet Red White Blue adlı N F T'ydi ve bu Vogue Magazine gibi sektörün ağır toplarının dikkatini çekti. Kripto stratejisine göre geleneksel dünyada varlığın satılmasıyla alıcı ve satıcı arasındaki ilişki sona ererken LUKSO'da alıcı ve satıcı arasındaki bağ varlığın satışıyla başlıyor. Bu iki bin yirmi birin dördüncü çeyreğinde LUKSO'nun ana ağının lansmanıyla görmek üzere olduğumuz yenilik dalgasıdır. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Son bir uyarı yapmak istiyorum. Lütfen alım satım yaparken kimsenin tavsiyesine uymayın. Sadece kendi bilgilerinizi öğrenin.
Where the bass gets you moving. Couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way. My name came up a lot, it sounds more when I was not around. Certain people that I know, they ain't no longer about. Unless you heard it from me, then you ain't heard it from me. Got it from me, all the energy extra. Where the bass gets you moving.